Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bugün milyoner başlıyor. Sevgili yarışmacımız Kakayan 34 geliyor. Geçin oturun şöyle. Kendini bize tanıtır mısın?
Adım Kakayan 34. 34 İstanbul'dan geliyor. Bu kadar.
Peki buraya başka birisiyle geldin mi? Onu da tanıt istersen.
Hüseyin'le geldim.
Anladım. Bize Hüseyin'i anlatabilir misin?
Tabii ki de anlatayım. O çok iyi birisidir. Hatta direkt siz onunla konuşun. Hiç ben uğraştırmayayım.
Merhabalar, ben Hüseyin Kakayan 34'te geldim. Ona bol şanslar diyorum. Hadi siz başlayın isterseniz.
Pekala, milyoner başlıyor. Aşağıdakilerden hangisi en iyi Minecraft oyuncusudur? A. Yusuf T, B. Dream, C. Erenkeşko, D. Kakayan 34.
Vallahi zorlu bir soru olmuş daha ilk sorudan ama ben A. Yusuf T olduğundan eminim ve A. Yusuf T son kararım diyorum.
Eminsiniz değil mi?
Eminim ve son kararım. Yaşasın oley be. İlk soruyu atlattığıma göre milyarder oldum.
Daha hemen değil. Birkaç soru daha atlatman gerekiyor Kakayan 34. O zaman ikinci sorumuza geçelim. Hangi derste kaka ile ilgili bilgiler öğreniriz? A. Sosyal bilgiler. B. Fen bilimleri. C. Matematik. D. Kakaloji. Süren 15 saniye ve başladı şu ana itibaren.
Vallahi de billahi tam beklediğim yerden çıktı. Ben bu konuları çok iyi bilirim. D. Kakaoloji son kararım abi.
Bravo, çok iyi ilerliyorsun. Şimdi sıradaki üçüncü sorumuzla beraberiz.
Abi şu milyoner oldum değil mi? Milyarder, para para para. Me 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 me.
Olmadın kardeşim. İstiyorsan soruya geçelim artık. <laughs> Ve üçüncü sorumuz geliyor efendim. Aşağıdakilerden hangisinin şekli dikdörtgendir? A. Dosya. B. Kalem kutu. C. Gardırop. D. Otoban. Ve süren başladı.
Kafam karıştı valla. Hepsinin şekli dikdörtgene benziyor. Ben anlamadım. D otoban son kararım abi.
Bakalım cevabın doğru muymuş? Çok emin seçmemişsin gibi geldi bana ama hadi neyse. Tebrikler Kakayiyen 34. İyi ilerliyorsun. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim bakalım. Aşağıdakilerden hangi hayvanın sesi daha incedir? A. Fil. B. Kaplan. C. Aslan. D. Köpek.
Abi burada fil ile köpek arasında kaldım ama yani stratejik baktığımızda burada köpeğin daha ince ses çıkarttığını anlayabiliyorum. Bu yüzden A fil diyorum ve son kararım.
Olsun, iyi ilerledin. 50.000 TL'ni de aldın. Hadi yavaştan seni uğurlayalım Kakayiyen 34. Parayı IBAN'dan atacağım, çaktırma, tamam mı?
Tamam abi.
Yarışmacımız Sude Naz geliyor. Geçin oturun şöyle. Sude Naz, bize kendini tanıtır mısın?
Vallahi ben 19 yaşındayım. Çok güzel lise okudum. Acayip akıllıyım ve bu yarışmayı kazanacağım. <laughs>
Çok cringe geldi. Neyse o zaman başlayalım milyonere. Evet sevgili seyirciler, milyoner ne oğlum? Milyoner başlıyor.
Kaç yaş üstü insanlara çocuk denilmez? A. 14, B. 13, C. 17, D. 18.
Ben burada B13 diyorum ve son kararım.
Evet, bugün Sude Naz'ı 0 TL'ye yolluyoruz. Özür dileriz ama ilk soruyu bilemediniz. Hadi yallah ya, seni de hiç sevmiyorum.
Ay bana vallahi haksızlık yapıldı.
Görüşürüz, görüşürüz.
Vallahi billahi.
Ve sıradaki yarışmacımız gelsin bakalım. Sayın İnek 007 geliyor. Ya yeter yeter. Siz çok azıttınız he. Artık sizi kovmaya başlayacağım. Böyle kötü kötü insanlar istemiyorum burada. Çık. Çık. Gel. Hadi. Gel, kovuyorum seni, çık. Yürü. Hadi yürü evine git. Şerefsize bak. Lan yürü. Bakma arkana. Şşt. Hop. Lan. Ulan bu yarışmacı yüzünden çıkışı bile yapamadım. Ama siz kanalıma abone olursanız belki bir gün yaparım. Belki bakarız.
Yıllar boyunca dünyanın en zorlu arenalarında dövüştüm. Ülkemin bayrağını dalgalandırdım. Şimdi Survivor'a gidip o kupayı alma zamanı. Bekle beni Survivor. Geliyorum.